A pozitif bir gerçek sayı olmak üzere fx eşittir ax kare parabolün orijin etrafında negatif yöne doksan derece döndürülmesiyle yeni eğriyle parabolün sınırladığı alan kaç birim karedir? Şimdi öncelikle hemen fx eşittir ax kareyi çizelim. Tahmini olarak şöyle olacak. A'nın pozitif olduğunu biliyorum. Kollar yukarı doğru. A'nın ne olduğunun önemi yok. Kollar sadece daralır ya da genişler. Şimdi ben eğer bu parabolü orijin etrafına negatif yönde döndürürsem, negatif yön neydi? Saat yönüydü. Saat yönünde doksan derece döndürürsem nasıl bir parabol olacak? Böyle olacak. Mesela yüz seksen döndürseydim böyle olacaktı. iki yüz yetmiş döndürsem böyle olacaktı. Böyle böyle çizebiliriz. Ama bana doksan lazım. Tamam. Şimdi doksanı çizdim şöyle. Bunların kesiştiği noktaları da çizelim. Bana neyi soruyor? Şu tam sıfırdan geçiyor. Bu da sıfırdan geçiyor. Bana şurayı soruyor değil mi? Şimdi önce benim ne, neyi bulmam lazım? Bunların kesiştiği noktayı bulmam lazım ki integralimin sınırlarını belirleyeyim. Şimdi bir de e, parabol döndürdüğümde ne oldu? Parabol döndürünce ne olur? doksan derece döndürürsem x y'ydi ya. Bu y'ye x oldu. doksan derece döndürdüğümde. Tabi eksi oldu. Eksiyle bizim bir işimiz yok zaten. X kare olduğu için her türlü pozitif olacak. Şimdi o zaman ilk parabolümüz y eşittir ax kare. İkincisi ne olacak? İkincisi farklı. Yer değiştirdiği için x eşittir ay kare diyeceğiz. Şimdi o zaman bu ikisini biz eşitlersek sınırları bulmamız lazım. İlk sınırımız sıfır. İkinci sınırımız bunların kesiştiği noktalar. Bakalım. Şimdi ax kare y cinsinden yazdım bunu. Bunu da y haline getirmem lazım. Şöyle yaptım. X bölü a y kare dedim. Sonra kök içine aldım. X bölü a kök içinde y dedim. Bu ax kareye eşitmiş. Hemen yazdım. Şimdi iki tarafında bu sefer karesini aldım. A kare x üzeri dört x bölü a. A küp x üzeri dört eşittir x geldi. Buradan x'lerin biri gitti. Buraya üç oldu. A küp x küp eşittir bir oldu. X küp bir bölü a küp oldu. X de ne oldu? bir bölü a oldu. O zaman bu hangi noktada kesişiyormuş? bir bölü a x'inde kesişiyormuş. Apsisi bir bölü a'ymış. Şurası bir bölü a. O zaman benim sınırlarım ne olarak belirlendi? sıfıra bir bölü a. Ne yapıyordum? İntegralde büyükten küçüğü çıkaracağım. Şimdi büyük olan fonksiyonum neydi? Şunu yazalım. X eşittir ay kare. Ama ben bunu bu şekilde yazamam. Çünkü sınırları ben x cinsinden belirlediğim için bunu da x cinsinden yazmam lazım. Yani y'ye eşitlemem lazım. Şimdi ben y'yi eşitlemiştim. Nerede eşitlemiştim? Şurada. O zaman bu fonksiyonu, bu parabolü artık yazacağım ben. Şimdi o zaman kök içinde x bölü a eksi ne diyorum? İkinci parabolüm kendisi zaten ax kare. Şimdi integralini alayım. İntegral alırsam öncelikle şurayı biraz düzenleyelim. Bu x bölü a'ya bunu kök bir bölü a çarpı kök x diye düşünelim.
bir bölü a'yı dışarı atalım. Kök bir bölü a'nın kendisini. Çünkü öbür türlü kafa karışacak. Sonra burayı da yine sıfırdan bir bölü a'ya, burayı da x üzeri bir bölü iki eksi ax kare olarak yazalım. Bu bir bölü a kök içinde kalsın dışarıda. Şimdi artık integral alabilirim. İntegralini alalım. X üzeri integral aldım. bir arttırdım. üç bölü iki. Paydaya üç bölü iki yazdım. Ters çevirip çarptım. iki bölü üç oldu. O yüzden eksi ax küp bölü üç oldu. Bunun sınırları neydi? bir bölü a'ya sıfırdı. sıfır zaten sıfır gelecek. Önce bir bölü a'yı bulalım zaten. Şimdi benim şuraya geçtim. Üst tarafa geçtim. Kök bir bölü a var. Bu şeyinde yani iki x x'in üçüncü kuvvetinin üç bölü ikinci kuvvetiyle çarpacağım ben onu. Şimdi x gördüğüm yere a yazayım. iki çarpı a bir bölü a'ya şöyle yapalım. Karışmasın. iki bölü üç çarpı bir bölü a'nın üç bölü ikinci kuvveti ee, eksi e, a çarpı bir, pardon şöyle yapalım. bir bölü üç çarpı a çarpı x küp diyelim. Şimdi x küpte x gördüğüm yere bir bölü a yazacağım için ne olur? bir bölü a'nın üçüncü kuvveti olur. bir bölü a'nın üçüncü kuvveti ise bu a ile bir bölü a gider. Burası iki kalır. Bura çok karıştı biliyorum. Şimdi toparlayacağız yavaş yavaş. Şimdi burası ne oldu? Şurası. iki bölü üç çarpı bir bölü a'nın burası neydi? bir bölü ikinci kuvvetiydi. Bir de ne vardı? bir bölü a'nın üç bölü ikinci kuvveti var. Eksi bir bölü üç çarpı bir bölü a'nın ikinci kuvveti var. Üst tabanlar aynıysa üstler toplanır. O zaman toplayayım üstleri. bir bölü iki ile üç bölü iki toplarsam dört bölü iki yani iki yapar. iki bölü üç çarpı bir bölü a'nın ikinci kuvveti eksi bir bölü üç çarpı bir bölü a'nın ikinci kuvveti. Yani buradan ne gelir? bir bölü üç a kare gelir. Zaten a kare bir, bir kalacak birin karesi. A kareyi de aldım. bir bölü üç, iki bölü üçten bir bölü üç çıktı. bir bölü üç a kare gelir. bir bölü üç a kare ya da. Biraz hamal bir soruydu. Yapacak bir şey yok ama şey güzel. Döndürmesi falan güzeldi. Şimdi uzun uzun yazmış. Buraya fazlalık hacim demiş. Ben kısa kesiyorum. Siz okursunuz artık. Buraya fazlalık hacim demiş. Buraya da açık hacim demiş. Bana açık hacim bölü fazlalık hacimin oranını istiyor. Açık hacimin fazlalık hacimine oranını istiyor. Ne yapacağım? İntegralini alacağım yine bu gördüğüm yerlerin. Fonksiyon da vermiş. O zaman başlayalım. Şimdi önce birden beşe alalım. Çünkü on, birden bir, birin beşlisini böleceğiz ya. Sınırları bir ve beş olanı sıfır bire böleceğiz. Bunu bulalım önce.
Ee, t küp eksi altı t kare artı beş t. İntegralini alırsam t üzeri dört bölü dört eksi üç t küp pardon eksi iki t küp artı beş t kare bölü iki. beşten bire sınırları. Şimdi beşin dördüncü kuvveti. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere yirmi beş altı yüz yirmi beş bölü dört. Eksi beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş, iki ile çarptım iki yüz elli artı beşin ikinci kuvveti, bir de beş var. O yüzden beşin üçüncü kuvveti oldu. yüz yirmi beş bölü iki. Eksi ne olacak? bir bölü dört eksi iki artı beş bölü iki. bir yazdım t gördüğüm yere. Şimdi altı yüz yirmi beş bölü dört burayı yapalım öncelikle. altı yüz yirmi beş bölü dört eksi bin bölü dört. Hepsini dört paydasında yazıyorum. Artı iki yüz elli. Burası ne gelir? sekiz yüz yetmiş beş eksi bin gelir. Burada eksi yüz yirmi beş bölü dört olur. Tamam, eksi yüz yirmi beş bölü dört cepte. Bir de eksi var. Şurası ne gelir? Burayı düzenlersem eksi sekiz bölü dört burası. bir bölü dört artı on bölü dört. on bir bölü dört oldu. sekiz çıkardım. üç bölü dört oldu. Yani ne geldi? Eksi üç bölü dört de buradan geldi. yüz yirmi sekiz bölü dörtten eksi otuz iki geldi burası. Şimdi ben burada ne bulmuştum? Şurayı. Eksi üç bölü dört bulmuştum. Pardon, üç bölü dört bulmuştum. Eksi çıkardığım için beşten bir sınırlar beş bir olduğu için. Yani o zaman birli integralim ne benim? üç bölü dört. E bir daha sıfırdan bire ben integral almayayım. Zaten ne olduğunu biliyorum sıfırdan bire integralin. üç, pardon, üç bölü dört olduğunu biliyorum. Evet, üç bölü dört. Çünkü sıfır zaten sıfır yazdığımda ne olacak? Sabit bir şey olmadığı için direkt sıfır olacak. üç bölü dört o zaman bu da benim ilk baştaki neydi? Eksi otuz iki idi. Pozitif sayı olarak yazacağım. otuz iki bölü açık hacim bu. Fazlalık hacim de ne? üç bölü dört. Ters çevirip çarparsam otuz iki çarpı dört bölü üç. yüz yirmi sekiz bölü üç yapar burası da. Hemen yeri gelmişken ters çevirip çarpmanın da mantığını anlatayım. Bölmede. Niye ters çevirip çarpıyoruz aslında? Şu yüzden. Ben üç bölü dördü götürmek istiyorum. üç bölü dördü nasıl götürebilirim? Tersiyle götürebilirim. Tersine dört bölü üç. üç bölü dörtte dört bölü üç çarparsam bir olur. Bunlar gider. Ama ben paydayı dört bölü üç ile çarptığım için payı da dört bölü üç ile çarpmak zorundayım. O yüzden ters çevrilip çarpılıyormuş gibi kolay yoldan söyleniyor böyle ama mantığı da buradan geliyor. İntegrali bul, integralleri bulduk, yaptık. Şimdi geldik trigonometri sorusu. Bu soruyu birçok yoldan çözebiliriz. En kısasından çözmeye çalışalım. Şimdi hemen buraya ne diyeceğiz? Sin iki x nasıl açılır? iki sin x çarpı cos x.
Eksi oldu. iki s kare kısaltıyorum artık. Eksi iki s c eşittir sıfır oldu. Buradan iki s parantezini aldım. Götürmüyorum asla, eşitlemiyorum. Çünkü götürürsem sıfırlar falan sıkıntı oluyor köklerde. iki s parantezinde s eksi c eşittir sıfır oldu. İki durum var. Ya sinüs sıfır olacak ya da sinüs x kosinüs x'e eşit olacak. Sinüs x'in sıfır olduğu durumlar, yani sıfır, yüz seksen, üç yüz altmış olmadığı için şıklarda buna bakıyorum. Sinüs x sıfır yok. İkisinden biri olacak. Buna bakıyorum. Sinüs x ile kosinüs x sıfır ile iki pi aralığında hangi değerde eşit olur? Tabii ki de pi bölü dört, yani kırk beş derecede eşit olur. Yani kırk beş derecede ne yapıyor? İkisi de kök iki bölü iki yapıyor. Eşit oluyor. İfadesinin en sade biçimini istiyor bizden. otuz ile altmış derece arasındaymış. Şimdi cos iki x'i ne olarak biliyoruz biz? Nasıl açabiliriz? Ee, sinli olduğu için üst taraf, biz de sinli açalım. Nasıl açıyorduk? bir eksi iki s kare diye açabiliriz. Tabii x oldu şeyi, açısı. O zaman şuraya sade halini yazalım. bir eksi parantezde bir eksi iki s kare artı iki s kare. Buradan eksiyi içeri dağıttığımda birler gitti. Bu eksi eksi artıdan iki s kare oldu. Burada iki s kare vardı. dört s kare oldu. Burayı nasıl yazdım? Sin iki x nasıl yazıyordum? iki S C diye yazıyordum. iki sin x çarpı cos x iki S C oldu. Artı burayı düzenleyeyim hemen. iki s kare çarpı kotanjant neydi? Kosinüs bölü sinüstü. Sinüslerin bir tanesi gitti. Payda iki S C kaldı. Payda dört s kare var. Alt tarafta da S C, iki S C, iki S C, dört S C kaldı. Buradan dörtler gitti. Sinüslerin biri gitti. Bu sinüs gitti. S bölü C yani tanjant x kaldı. Eşitlikleri veriliyormuş. X değerimiz sıfırdan otuzaymış. Şimdi sıra sıra hepsini tek tek inceleyelim. sıfırdan otuza sinüs x kaç olabilir? sıfır ile otuz, sinüs otuz kaç dereceydi? Sinüs otuz, pardon, sinüs otuzun değeri neydi? bir bölü iki idi. O zaman sıfır ile bir bölü iki de şöyle yazalım. Yarım arasında, yani sıfır buçuk arasında. O zaman sıfır ile sıfır buçuk arasında bir sayı düşünürsem mesela sıfır nokta üç olsun. sıfır nokta üçten eksi biri çıkartırsam, pardon biri çıkartırsam eksi sıfır nokta yedi olur burası. Kosinüs x'te ne olur? Sinüs otuzda, pardon kosinüs otuzdan kosinüs deyip sinüs yazdım. Kök üç bölü iki olur. Kök üçün yaklaşık değeri nedir? bir bölü bir tam onda yedidir. iki yani sıfır tam onda sekiz gibi değerler alır. Bu da sıfır ile ne arasında? sıfır tam onda sekiz arasında. O zaman buna da mesela sıfır tam onda altı diyelim.
Bu her zaman yani sinüsten otuza kadar, hatta kırk beşe kadar daha büyük olur kosinüs. Çünkü grafiklerini çizersek şöyle olur aslında. Sinüsün grafiği şöyle sıfırdan doksanda bir yapar. Şöyle düz olmasın. Niye düz çizdi? doksanda bir yapar, yüz seksende sıfır yapar. Kosinüsün de sıfırda bir yapar. Sonra doksanda sıfır yapar. Sonra yüz seksende eksi bir yapar. Bu şekilde. otuza gelene kadar şurası kırk beştir. Ortak kesiştiği yer. kırk beşte ikisi de eşit olur. kırk beşe gelene kadar her türlü kosinüs daha büyük. O zaman kosinüs ne oldu diyelim? sıfır virgül altı olsun. sıfır tam onda altı. Bu ifade ne olur? sıfır tam eksi sıfır tam onda dört olur. Yani kosinüs her türlü sinüsten büyük olur bu durumda. Tanjant ne olur bu durumda? Tanjantın da grafiği şöyledir. Şöyle e, sıfırdan başlar. Yukarı doğru gider böyle. Bu biçimde yani sonsuza kadar gidiyor. Ama bana tanjant otuz lazım. Tanjant otuzda bir bölü kök üç. Bu da yaklaşık işte bir bölü bir virgül yedi, sıfır tam onda beş gibi bir şey olur. Yani bu da zaten pozitif olacak her türlü. Birden sıfır tam onda beş çıkar, birden yarım çıkar ne olur? Yarım olur. Bu zaten pozitif, diğerleri negatif. En büyük ne olacak o zaman? C olacak. Şurayı temizleyelim biraz. En büyük her türlü C değerim olacak. Zaten pozitif diğerlerinden farklı olarak. Sonra B olacak. Kosinüs çünkü kırk beşe kadar her türlü sinüsten büyük. Sonra da A olacak. C, B, A diyelim. Kosinüs x sıfır tam onda sekiz olduğuna göre. Kosinüs x neymiş? sekiz bölü onmuş. Sadeleştirirsem dört bölü beşmiş. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. O zaman burası dört. Kosinüs x şurada olduğu için burası beş. O zaman karşıda ne olur? üç, dört, beş üçgeninden üç olur burası. Şimdi kare olduğu için buraya da ne kalır? bir kalır. Kare olduğu için yine dört, dört. Şurada Pisagor yaparsam köşegen uzunluğu ne olur? dört iki iki olur. O zaman şurada hemen bir kosinüs teoremi yapayım. Bana zaten kot y'yi soruyor. Kosinüsü bulurum, sonra kot, kotanjanta çeviririm. Şimdi kosinüs nasıl yapacağım? Açıyı hangi kenarı görüyor? bir. birin karesi bir eşittir. beşin karesi yirmi beş. dört kök ikinin karesi otuz iki. Eksi iki çarpı beş çarpı dört kök iki çarpı kosinüs y. Şimdi buradan bir, biri de hatta buraya attım. Ne oldu? sıfır eşittir elli altı eksi iki çarpı beş çarpı dört. Ne oldu? kırk kök iki geldi. Kosinüs y geldi. elli altı neye eşitmiş? Bunu karşıya attım. kırk kök iki kosinüs y'ye eşitmiş. Buradan elli altı bölü kırk kök iki oldu kosinüs y. Sadeleştirme yaparsam iki tarafa da dörde böldüm. Burası on dört yaptı. Buraya da dörde böldüm, on yaptı. Kosinüs y neye eşit oldu? on dört bölü on kök ikiye eşit oldu. Hemen üçgenimi çizdim şurada.
Bura y dedim. Komşu on dörtmüş. Hipotenüs de on kök ikiymiş. O zaman karşıya ne kalır bana? on dördün karesi yüz doksan altı, on kök ikinin karesi iki yüz. Ne kaldı? iki yüzden yüz doksan altı çıkardım. dört kaldı. Neyin karesi dörttür? ikinin karesi dörttür. O zaman burası iki oldu. Bana neyi soruyor? Kotanjant y'yi soruyor. Kotanjant y neydi? Komşu bölü karşıydı. on dört bölü ikiden o da ne yapar? yedi yapar. B C çaplı yarı, yarım çemberin merkezi D noktası A D T, teğetinin D M noktasıdır demiş. A B C doğrusalmış. B O üçmüş. A B ikiymiş. Kolay bir soru. Sin iki A'yı soruyor bize. Şimdi buradan hemen bu, e, merkezle teğeti birleştirdiğimde buranın dik olduğunu bileceğim öncelikle. Bura dik olursa şimdi yarıçap neymiş? üçmüş. Bura üç ise burası da üç. A B'yi de zaten iki verdi bana. Yine ne çıktı? üç, beş. Burada dört. üç, dört, beş üçgeni çıktı. Zaten ona gerek bile yoktu. Öylesine yazdım. Bana sinüs iki A'yı soruyor. O zaman sinüs A nedir? Karşı bölü hipotenüs. Karşım ne? üç. Hipotenüsüm ne? beş. Ama dörde ihtiyacım tabi var. Neden ihtiyacım var? Sin iki A neye eşitti? iki çarpı sin A çarpı cos A'ya eşitti. Sin A üç bölü beş. Cos A ne? Komşu bölü hipotenüs. Cos A da dört bölü beş olur o zaman. Cos, cos A'yı bir daha niye yazıyorum? Yazmaya gerek yok. iki çarpı üç bölü beş çarpı dört bölü beş oldu benim sin iki A. Çarparsam iki, üç, dört çarptım yirmi dört bölü yirmi beş yapar benim cevabım.